Antalya'da dört yaşındaki kızıyla seyir halinde olduğu elektrikli bisiklete otomobil çarpması sonucu ölümden dönen genç kadın, kaza yerinden kaçan sürücünün bulunmasını istedi. Kaza geçtiğimiz cumartesi saat yirmi iki kırk sekiz sırasında Kepez ilçesi Teomanpaşa Mahallesi Gazi Bulvarı yan yolda meydana geldi. Bir mağazada müdür olarak görev yapan yirmi beş yaşındaki Seda Kaplan, ablasında kalan dört yaşındaki kızını elektrikli bisikletiyle alarak Kızılarık Mahallesi'ndeki evine doğru yola çıktı. Gazi Bulvarı yan yolun sağ şeridinden seyir halinde bulunan Kaplan'a köprülü kavşağa hızla giriş yapan bir otomobil yan taraftan çarptı. Beyaz bir otomobil hiçbir şey olmamış gibi yoluna devam etti. Elektrikli bisiklet ve üzerindeki yolcuların savrulduğunu gören vatandaşlar durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbarla olay yerine gelen sağlık ekipleri anne ve kızını yakından özel bir hastaneye kaldırdı. Boynu ve kafatasında ezilmeler olan dört yaşındaki Yonca üç gün hastanede tedavi altında tutuldu. Vücudunun çeşitli yerlerinde morluklar ve yaralar oluşan küçük kız taburcu edildi. Sol bileğindeki kırık nedeniyle ayağı bandajlı olan Seda Kaplan da taburcu oldu. Vücudunun çeşitli yerlerinde yara izi olan genç kadın kendilerine çarpan sürücünün bulunamamasından yakındı.
Ee, işten çıktım. Güneş Mahallesi'nde ablam oturuyor. Ablama, çocuğuma da ablam bakıyor. Çocuğumu almaya diye gittim. Daha sonrasında e, geri dönüş yolunda ben sağ şeritten ilerliyordum.
Yan yolda değil.
Yan yoldan. Hiç e, zaten hani sürekli aynalarımı da kontrol eden bir insanım. Çünkü çocukla e, yolculuk yapıyorum. Bir anda yani o kadar hızlı geliyordu ki sadece arabanın, beyaz bir arabanın yanımdan geçtiğini gördüm. Daha sonrasında e, motorla birlikte e, sürüklendik. Daha sonra motor bizden bağımsız sürüklenmeye başladı. Baktım çocuk da gidiyor. Yan yatıp e, çocuğu tuttum. Çocuğu tutup arkamı döndüğümde kırmızı bir araba geliyordu. Allah razı olsun duran hanımefendiden. Bizi kaldırıp kaldırıma çıkardı. Onunla birlikte e, onunla birlikte onunla birlikte şey yaptık işte.
Hı hı. Hı hı.
O bizi ambulans aradı. Daha sonrasında anında etrafımız kalabalık oldu zaten.
Hastaneye gitti.
Hastaneye gittik. Hastanede tomografi falan çekildi. Çocuğumun işte kafatasında.
Kaç gün hastanede kaldı sizin?
Biz üç gün, çocuğum üç gün otuz altı saati doldurduk. Üç gün hastanede yattı. Sadece e, kafatasında ve e, yani önemli olan zaten kafatası e, bir ödem, kanama olmadığı için e, şu an zaten
Anne
Şanslıydınız.
sağlıklı bir şekilde kesinlikle kesinlikle şanslıydık yani.
asansöre geçebilir miyim?
O yüzden çocuğum şu an evde.
Asansöre geçebilir miyim anne?
İnşallah.
Sizde ne var? Sizin
Benim ayağımda dikiş var. Vücudumun sol tarafında komple sıyrık, mor.
Ama teyzem geldi.
işe de gidemiyorsun.
İşe de gidemiyorum.
Motorunuz
Motorum e, şu an şeyde, tamirde. İnşallah yapılacak. E, şu an zaten hali hazırda ölmüş olsaydık beş gündür ölüydük ve failimiz yoktu. Failimiz hala elini kolunu sallayarak geziyor. Yani direkt arkadan çarpsaydı e, zaten altına almıştı.
Yok yani çarpan yok. Bulunmasını istiyorum. Dört gün oldu. Dört, dördüncü gün doldurduk. Beşinci gündeyiz. Yani benim çocuğum, ben öldüm. Ya ben zaten şükrediyorum çocuğum hala konuşabiliyor, yürüyebiliyor. Yani çok daha farklı beyin kanamasıyla felç geçirebilirdi, yaşamıyor olabilirdi. Ee, bulunmasını istiyorum yani, başka istediğim hiçbir şey yok. Biz ölebilirdik. Adam hala elini kolunu sallayarak, yani hiç mi vicdan yok? Yani vicdanlı bir şekilde gelip ben, abi ben yaptım abi. Yani o sırada zaten durup en azından bir frene basıp bir ambulans arasaydı inanın bu kadar olmayacaktım. Bu kadar olmayacaktım ama dediğim gibi durmadığı için yüzde yüz şikayetçiyim kendisinden. Her yer kamera değil, tam e, Mobese'nin bizi gördüğü yerde ağaç kapatıyor Mobese'yi. E, yani ağacın tam kaza anını ağacın dalı kapatıyor. İleride E D S var. Tam kazanın, kazayı geçirmiş olduğumuz yerde E D S sistemi var. Yaklaşık bir buçuk senedir yani ben o yolu gidip geliyorum. Bir buçuk senedir o sistem orada ve aktif değilmiş. Yani zaten e, az daha toparlayabilirsem savcılığa gideceğim. Yani yürümekte sıkıntı çekiyorum. Savcılığa gidip şikayetçi olacağım. İnşallah bulunacak.
Gidiyor şuna. Şu.